Köpek pozisyonu, G noktası gibi iç bölgeleri uyarabilecek daha derin bir penetrasyona olanak tanır, bu da hissiyatı artırır ve birçok kadın için tercih edilen bir seçenek haline getirir. Ayarlanabilir açılar. Bu pozisyon, penetrasyon açısını değiştirme esnekliği sunarak farklı erojen bölgeleri hedefli bir şekilde uyarmaya ve hazzı artırmaya yardımcı olabilir. Eller serbest uyarım, her iki partnerin de elleri genellikle serbest olur, bu da aynı anda göğüsler veya boyun gibi bölgelerin uyarılmasını sağlayarak deneyimi zenginleştirir. Baskınlık ve boyun eğme dinamikleri. Güç dinamiklerini keşfetmekten hoşlananlar için köpek pozisyonu, baskınlık ve boyun eğme arasında bir denge sunarak zihinsel olarak uyarıcı bir unsur ekleyebilir. İlkel bağ. Bu pozisyon, içgüdüleri uyandırabilir ve evrimsel refleksler harekete geçirerek heyecanı ve tutkuyu artırabilir. Duygusal özgürlük. Göz teması eksikliği, bazı kadınların kendilerini daha az utangaç hissetmelerine yardımcı olabilir ve fiziksel hislere daha fazla odaklanmalarını sağlayabilir. Görsel çekicilik. Pek çok kadın, partnerlerinin bu pozisyonun görsel yönünü sevdiğini bilmekten keyif alır. Özgüvenlerini ve tatmin duygularını artırabilir. Farklı bir iletişim biçimi. Doğrudan göz teması olmadan, partnerler dokunuşlar, sesler veya hareketler yoluyla iletişim kurarak farklı ama anlamlı bir bağ oluşturabilirler. Konfor ve enerji tasarrufu. Köpek pozisyonu, alıcı partner için fiziksel olarak daha az yorucu olabilirken aynı zamanda yoğun bir haz sunar. Kolay keşif imkanı. Bu pozisyon, klitoris veya göğüsler gibi diğer erojen bölgelere kolayca erişim sağlayarak çok yönlü bir deneyim yaşamak isteyenler için ideal hale getirir. Yüzüstü varyasyon. Alıcı partnerin yüzüstü yattığı bu versiyon, daha sıkı bir his yaratır ve farklı bir penetrasyon açısı sunar. Ayakta varyasyon. Genellikle bir duvar ya da yüzeye yaslanarak gerçekleştirilen bu varyasyon, spontane bir deneyim ve macera hissi katar. Yan pozisyonda varyasyon. Daha rahat bir deneyim için partnerler yan yatarak bu pozisyonun temel özelliklerini koruyabilirler. Tercihlere dayalı cazibe. Araştırmalar, birçok kadının erojen bölgeleri etkili bir şekilde uyaran pozisyonları tercih ettiğini göstermektedir. Köpek pozisyonundaki derinlik ve açı, genellikle bu isteğe uygundur. Açık iletişim. Partnerle tercihleri ve sınırları hakkında açık konuşmak, tatmin edici bir ortak deneyimin anahtarıdır.